Juventus İtalya futbolunun en köklü ve en başarılı kulüplerinden bir tanesi. Kazandığı otuz altı Serie A şampiyonluğu, Avrupa kupalarındaki başarıları ve tabii ki de İtalya futboluna kazandırmış olduğu İtalyan futbolcularla birlikte dünya futboluna damga vurduklarını söyleyebiliriz. Bu kadar başarılı olsalar da tarih boyunca onları da etkileyen bazı kötü olaylar oldu. beş Öncül programından herkese merhabalar. Bu hafta sizlere Juventus'u etkileyen beş kötü olayı anlatacağım. Juventus bin sekiz yüz doksan yedi yılında İtalya'nın Torino kentinde kuruldu ve neredeyse o dönemlerde Torino'daki tek futbol takımıydı. İlk dönemleri yönetimsel olarak bazı problemlerle geçti. dokuz yıllık sürede beş defa başkan değiştirdi. bin dokuz yüz beş yılında gelen yeni başkan Alfred Dick ise diğer seçilen başkanlardan biraz daha farklıydı. Onun gerçekten geniş bir vizyonu vardı ve kulübün profesyonelleşmesini istiyordu. O dönemlerde Juventus gerçekten amatör bir spor kulübüydü. Yani şunu söylemek gerekiyor, futbolculara ya hiç ücret ödemiyorlardı ya da gerçekten çok düşük ücretler ödüyorlardı. Alfred Dick bu konudan rahatsızdı. Her oyuncunun profesyonel sözleşme imzalaması gerektiğini savunuyordu. Ayrıca bir diğer isteği de takıma yabancı oyuncular, özellikle kendi memleketi olan İsviçre'den oyuncular getirmekti. Fakat profesyonel sözleşme konusunda diğer üyelerle arasında ciddi bir şekilde problemler yaşandı. Diğer üyeler bunu kabul etmedi ve Alfred Dick istediği konfor alanını Juventus'ta bulamadı. bin dokuz yüz altı yılına kadar bu problemleri çözmeye çalışan Alfred Dick, kendiyle aynı fikirde olan bazı üyelerle birlikte bin dokuz yüz altı yılında Torino'da bir başka futbol takımı olan Torino F C'yi kurdu. Bu hareket Juventus'a gerçekten çok büyük zarar verdi. Çünkü ilk başta da söylediğim gibi Juventus ilk kurulduğu zaman Torino'daki tek futbol takımıydı. Ayrıca Alfred Dick gerçekten güçlü bir profildi. İsviçreli bir iş adamıydı ve İsviçreli iş adamı arkadaşları da Torino'nun kuruluş toplantısına katıldı. Torino oyunculara profesyonel sözleşme vaat ediyordu. Juventus hala bunu vaat etmiyordu ve bu da ilk dönemlerde Torino'dan yetişen etkili oyuncuların Torino'yu seçmesinde daha büyük pay sahibi oldu. bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz beş sezonu Juventus'un şampiyonluğuyla sonuçlanmıştı. Yani Alfred Dick şampiyon takımın başına geçmişti. Ama Alfred Dick ve arkadaşlarının Torino'yu kurması ve Torino'da yeni bir takımın olmasından dolayı Juventus'un yaşadığı problemler bu sezondan sonra on yedi sezonluk şampiyonluk hasretine sebep oldu. Yani bazı üyelerin Alfred Dick'in kararını savunmaması ve kabul etmemesi aslında Juventus adına çok daha pahalıya mal oldu. bin dokuz yüz kırk altı yılına gelindiği zaman Juventus tarihinin belki de en kritik olaylarından biri gerçekleşti. Giampiero Boniperti Juventus A takımına transfer oldu. Etkili bir oyuncuydu ve daha o dönemden geleceği etki etmesi bekleniyordu. Boniperti sayesinde Juventus gerçekten daha rekabetçi bir takım haline geldi. Ama kadrodaki yetenek anlamında bakacak olursak Boniperti açıkçası birazcık yalnızdı. bin dokuz yüz elli yedi yılına kadar bu konuda herhangi bir atılım yapmayan yönetim daha sonrasında Boniperti'nin en parlak çağında takıma Omar Sivori ve John Charles'ı transfer etti.
Ve bu üçlü kısa dönemde İtalya futboluna damga vurdu. Birlikte dört sezon geçirdiler ve bu dört sezonda üç defa şampiyonluk yaşadılar. Bu zamana kadarki sürede Juventus'un açıkçası bu kadar başarılı olduğu pek bir dönem yoktu. Ama şöyle bir problem vardı. Bu üçlü sadece dört sezon birlikte oynayabildi. Çünkü Boniperti bin dokuz yüz altmış bir yılına geldiğimizde artık otuz üç yaşındaydı ve emekli olmak istiyordu. Bu açıkçası ani bir karar değildi. Boniperti'nin artık yaşının geçtiği bariz bir şekilde gözüküyordu. Juventus yönetimi Boniperti'nin yerine gelecek birini aramadı ve bu konuda herhangi bir arayışa girmediler. Ve Boniperti gittikten sonra Juventus açıkçası başarısız döneme geri döndü. Charles ve Sivori ikilisi de belirli bir süreden sonra takımdan ayrıldı. Yani altmış altmış bir şampiyonluğu sonrasında Juventus on yıl boyunca yalnızca bir şampiyonluk gördü ve kötü dönem devam etti. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Boniperti başkan oluncaya kadar. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Boniperti'nin başkan seçilmesiyle birlikte Juventus tekrardan yükseliş çağına geçti. yetmiş bir yetmiş altı arasındaki beş yıllık sürede üç şampiyonluk kazanan Juventus bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Giovanni Trapattoni'yi takımın başına getirdi. Juventus o dönemlerde zaten başarısız değildi. Dediğim gibi beş yıllık sürede üç şampiyonluk kötü bir oran değil. Fakat Trapattoni'nin Juventus'un futboluna eşik atlatabileceğini düşünülüyordu ve aslında bu da gerçekleşti. Trapattoni zona mista olarak adlandırılan sistemi benimseyerek, hatta bunun öncüsü olarak Juve'ye etkili bir dönem yaşattı. Bu oyun tarzında savunmanın pozisyon alma becerisi gerçekten çok önemliydi. Özellikle büyük maçlarda savunma çizgisini fazla öne taşımazdı. Rakibi karşılayarak boşlukları değerlendirmeyi amaçlardı. Bunu yaparken geçiş hücumlarına da fazlasıyla önem verirdi. Bu yüzden orta ikilide Tardelli ve Platini gibi dinamik oyuncular yer alıyordu. Bu anlayışı tek bir cümlede anlatmak gerekirse önce savun sonradan vur gibi bir cümle seçilebilir. Fizik olarak da yüksek profilli isimlerden oluşan bu kadro yetmiş altı yetmiş yedi sezonunda o zaman Şampiyon Kulüpler Kupası ismiyle bilinen UEFA Kupası'nı, seksen dört seksen beş sezonunda da günümüzdeki Şampiyonlar Ligi'ni kazanmayı başardı. Yani Trapattoni ile birlikte Juventus hem Avrupa'da hem de ligde başarılı bir grafik sergilemeyi başardı. seksen altı yılına girerken kadroda yine bazı problemler vardı. Trapattoni bunun farkındaydı. Bunların başında da açıkçası oyuncuların yaşı geliyordu. Çünkü o döneme girdiğimizde Platini otuz, Tardelli otuz iki, Paolo Rossi otuz, Gaetano otuz üç yaşındaydı ve bunlar kadronun neredeyse değişmez isimleriydi. Trapattoni bu durumun farkındaydı. Boniperti ile konuştu. Dedi ki bu kadronun tekrardan yenilenmesi gerekiyor. Bu kadroda bir yapılandırma yapılması gerekiyor. Bu oyuncular bizi çok daha fazla ileri götüremeyecek dedi. Fakat Boniperti bu konuda onunla aynı fikirde değildi. İtalya'da ve Avrupa'da birçok kulüp tabii ki de Trapattoni ile anlaşmak için can atıyordu. Bu kulüplerin başında da Inter geliyordu. Inter o dönemlerde Juventus kadar başarılı olan bir kulüp değildi. Ama Trapattoni ile anlaşarak onları Juventus'un seviyesine çıkartabileceğini düşündüler ve gerçekten Trapattoni'ye Uygun bir konfor alanı sağlanacağını, istediği oyuncuların alınacağını vaat eden bir sözleşme teklif ettiler. Boniperti ve o zamanki Juventus yönetimi bu sözleşmeyi duydu fakat buna karşı herhangi bir adım atmadı. Trapattoni ile yollar ayrıldı. Trapattoni Inter'e gitti ve Juventus burada gerçekten büyük bir hata yaptı diyebiliriz. seksen altı yılında Inter'le sözleşme imzalayan Trapattoni Inter'de beş yıl geçirdi. Burada bir defa şampiyonluk yaşadı. Ama şunu da tabii ki es geçmemek gerekiyor. O dönemki Juventus'un imkanları Inter'den çok daha genişti. Sadece Inter Trapattoni için Alman efsanelerinden biri olan Lothar Matthäus transfer etti ve bu isim de Inter'in şampiyonluğundaki önemli pay sahiplerinden biri oldu. Gelelim Juventus'a. Bizim konumuz aslında bugün Juventus. Juventus Trapattoni ile yolları ayırdıktan sonraki beş yıl şampiyonluk yüzü göremedi. Bu dönemde Trapattoni'nin bahsetmiş olduğu problemler tabii ki de baş gösterdi. Oyuncuların bir kısmı yaşlarından dolayı artık emekli oldular veyahut da artık çok düşük profilli liglere gittiler. doksan bir yılında Boniperti başkanlıktan ayrıldı. Yeni gelen başkan hemen Trapattoni'yi tekrardan takımın başına getirdi. Ama Trapattoni buradaki geçirdiği üç yılda şampiyonluk alamadı. Sadece doksan iki doksan üç sezonunda UEFA Kupası'nı almayı başardı. Yani Trapattoni ile seksen altıda yollar ayrıldıktan sonra doksan dört yılına kadar Juventus sekiz sezon şampiyon olamadı ve Trapattoni'nin veda etmesi, bu konuda yönetimin herhangi bir adım atmaması da Juventus tarihini kötü etkileyen olaylardan bir tanesi olarak adlandırılabilir. iki bin altı yılında hem İtalya futbolu hem de dünya futbolu inanılmaz bir skandalla çalkalandı ve bu skandalın adı tabii ki de Calciopoli'ydi. Calciopoli gerçekten çok geniş bir konu. Ben sadece burada Juventus yönetiminin orada yaptığı bazı hatalardan bahsetmeye çalışacağım. Yani dava sürecindeki hatalardan bahsetmeye çalışacağım. Davada tabii soruşturma çok ciddi bir soruşturmaydı ve bu skandallardaki en büyük suçlama Moggi'nin, yani o dönemki Juventus sportif direktörünün hakem seçimleriyle ilgili telefon kayıtlarının olmasıydı. İddialar tabii ki de güçlüydü ama Juventus bu iddialara karşı çok güçlü bir savunma hiçbir zaman yapmadı. Olaylar patlak verdiğinde Juventus iddiaları yok saydı ve sessiz kalmayı tercih etti. Bu hareket kamuoyunda ister istemez suçlu damgası yemelerini sağladı. Calciopoli ayrıyetten sadece Juventus üzerine açılmış bir dava değildi. O dönemde Calciopoli skandalıyla çalkalanan dört tane kulüp vardı. Bu kulüpler Lazio, Fiorentina, Milan ve Juventus. Dediğim gibi Milan, Fiorentina ve Lazio sürecin içindeydi ve onlar hemen savunma hazırlıklarına başlayarak cezada indirim almayı başardı. Juventus açıkçası pek karlı bir indirim alamadı.
Ayrıca bu skandal patlak verdiğinde Juventus yönetimi Moggi'yi görevden bile almadı. Ayrıyetten bu kadar hata üstüne red kararının neredeyse kesin olduğu tazminat davası açıldı. Bunu da kaybettiler ve itibar zedelenmesi yaşadılar. Süreç birçok takımı ilgilendirirken Serie B'ye düşen tek takım Juventus oldu. O dönemlerde Nedved, Del Piero, Buffon gibi sağduyulu oyuncuları olmasaydı, yani takım küme düştükten sonra takımı terk etmeyen bu saydığım isimler olmasaydı büyük ihtimalle Juventus için bu sürecin çok daha ağır sonuçları olabilirdi. Juventus'un bu olaylar sonucunda Şampiyonlar Ligi'ne gitme hakkı tabii ki de elinden alındı. Ayrıca iki şampiyonluğu da elinden alınmış oldu. Bu savunmada yapılan hatalar sonucunda iki bin beş iki bin altı sezonu sonrasında dört yıllık Inter hegemonyasını izledik ve Juventus bu sürede sadece zarar tablosunu düzeltmeye çalıştı. Süreç daha iyi yönetilseydi Juventus belki de buradan daha az zararla kurtulabilirdi. Bu yüzden Calciopoli skandalı da Juventus tarihinde kötü olaylardan biri olarak sayılabilir. on bir on iki sezonuna gelindiğinde Juventus'un tabii ki de Calciopoli skandalı ile birlikte şampiyonluk hasreti sürüyordu ve bu konuda artık bir adım atılması gerektiği düşünülüyordu. Takımın başına o dönemin etkili teknik direktörlerinden biri olan Antonio Conte getirildi ve Conte'nin gelmesiyle birlikte Juventus eski günlerine geri döndü. Conte üç beş iki oyun sistemini kullandı. Chiellini, Bonucci, Barzagli savunma hattıyla birlikte savunmada neredeyse geçilmez bir takım haline geldiler. Lige üç yıl boyunca ambargo koydular. Ayrıca ileri tarafta ise Pogba, Pirlo, Marchisio, Giovinco gibi etkili isimler vardı. Conte lige ambargo koymuştu ama Avrupa'da istediği başarılar gelmedi. Conte katıldığı iki Şampiyonlar Ligi'nde birinde çeyrek finale kadar çıkabildi. Diğerinde de Galatasaray ve Real Madrid'in olduğu gruptan elenerek Avrupa Ligi'nde devam etti. Yönetim bu konuda Conte'yi suçluyordu. Conte ise transfer ihtiyacı olduğunu söylüyordu. Ciddi bir anlaşmazlık vardı ortada. Hatta Conte beş yıldızlı restorana on euro ile gidemezsin sözüyle Juventus'un transfer politikasını eleştirmişti. Ve yollar ayrıldı. O dönem tabii ki de Juventus üç yıl boyunca lige ambargo koymuştu. Çok etkili bir kadroları vardı ve gelebilecek herhangi bir hocanın da bu süreci kötüye götürebileceği düşünülmüyordu ve açıkçası kötüye de gitmedi. Takımın başına Allegri geldi. Allegri zaten Milan'da şampiyon olmuş bir teknik direktördü ve üçlü sistemi aniden olmasa da yavaş yavaş dörtlüye döndürdü. Allegri ile birlikte Juventus yine başarılıydı. Allegri Juventus'ta beş yıl geçirdi. beş yılda beş şampiyonluk kazandı. Yani Conte'nin döneminde katarsak sekizde sekiz ile giden bir Juventus vardı. Ama Allegri'nin oyunu Conte'nin oyununun biraz daha olsun dizilişi farklı olsa da devamıydı ve açıkçası Allegri Juventus'un oyununa bir çağ atlatamadı. Ayrıca o dönemde es geçilmemesi gereken bir diğer önemli noktada Gasperini, Sarri ve Inzaghi gibi düşük bütçeli takım, yani Juventus'a göre düşük bütçeli olan takımların göstermiş olduğu yeni taktiksel anlayışlardı.
Allegri bu taktiksel anlayışları belki takip etti, belki takip etmedi, bunu bilemeyiz ama açıkçası bu oyunlara karşı kendi oyunuyla cevap veremedi. Gasperini'nin Atalanta'sının ve özellikle Sarri'nin Napoli'sinin Juventus'u zorladığı sezonlar oldu. Fakat Juventus kadrosu bu saydığım takımlara göre çok daha yüksek profilli bir kadroydu. Çok daha büyük oyuncuları vardı ve bu takımlar açık konuşmak gerekirse ne kadar iyi bir yapılanmaya sahip olsalar da Juventus'u geçmeyi başaramadılar. Ayrıca bazı yanlış transfer hamleleri de yaşandı bu dönemde. Örnek vermek gerekirse Cancelo Danilo takası Juventus'un zararlı çıktığı takaslardan biri oldu. Buna örnek olarak Coman ve Douglas Costa oyuncu değişimini de söyleyebiliriz. Çünkü bence Coman Douglas Costa oyuncu değişiminden de karlı çıkan taraf kesinlikle Bayern Münih. beş yıllık şampiyonluğun sonuna doğru Sarri takıma getirildi. O da şampiyon oldu ama Juventus'un başa geçirdiği sürede çoğu takım yapılandırmalarını hazırlamıştı ve yapmaları gereken neredeyse tek şey gerekli bölgelere bir iki tane takviye veyahut da etkili teknik direktörler getirmekti. Yani dokuz yıllık seri iyi değerlendirilemedi. Burada birçok atılım yapılabilirdi. Bayern Münih'in Almanya'da yakaladığı dominasyon da yakalanabilirdi. Ama Juventus bu fırsatı aslında tepti. Belki de burada cidden bir zafer sarhoşluğu yaşadıklarını söyleyebiliriz. Son şampiyonluk on dokuz yirmi sezonunda Sarri ile birlikte geldi. O dönemden beri Juventus şampiyon olamıyor. Bu süre zarfında tabii ki şampiyon olan birçok İtalyan takımı oldu. Milan, Inter ve Napoli bu süre zarfında şampiyon olan takımlardı. Hatta şöyle de bir bilgi vermek gerekiyor. Bu konunun başında bahsettiğim Conte, Inter'le birlikte Juventus'un dokuz yıllık şampiyonluk serisini bitiren kişiydi. Juventus başta da dediğim gibi bu süre zarfını gerçekten iyi değerlendiremedi.